E, yani eksi de kapatmadı sanırım ama bakalım. Evet, eksi kapatmış. sıfır nokta yirmi altı eksi kapatmış. Ee, ama şey, bugün hani yükselişe ayak uyduramadı ama şuradan itibaren gördüğünüz üzere zaten burada bir hazırlık vardı. Ee, sonrasında ne olduysa şurada bir para girişi vardı. Sonrasında tekrar bir para çıkışıyla birlikte iki yüz günlük ortalamasının altına sarktı. Sonra tekrar e, sekiz Temmuz'da iki yüz günlük ortalamasının alt, üstüne attı ve halen daha devam ediyor. E, yetmiş dörtlerden işte yüz on altılara geldi ve para girişiyle birlikte geldi. E, henüz bir para çıkışı emaresi yok. Yani on beş kurum bazında belki. Ama e, yani takip edeceğimiz burada beş günlük ortalama. O da yüz on dört doksan beş, yüz on beş seviyesi. E, bunun altında kapanış yapmadığı sürece şu an hani gübre fabrikalarında bir sıkıntı yok gibi. E, şeye bakarsak kim aldı, kim sattı takasta. <clears throat> Orada da e, yatırım fonlarını görüyoruz. Yani şöyle bakarsak şuradan itibaren yani yatırım fonları toplamış ve son harekette de hatta şurada biraz da e, gaza basmışlar diyebiliriz. E, yatırım fonları var. Yani para girişi de halen daha şey e, ortalamasını kırmamış. Eğer tutunursa burada e, tabii şey bakmak lazım. Yani gübre fabrikalarına şöyle T L bazlı değil de, çünkü T L bazlı artık tarihi zirvelerde, dolar bazlı bakmak gerekiyor. Dolar bazlı biraz yani şu e, nasıl diyelim, düşüş trendi de değil tam olarak da şu bantta biraz e, zorlanmaya başladı. Yani buradan biraz uzaklaşırsa şöyle şu kırdığını e, görüyoruz şurada. Geçen ay kırdı burayı zaten. Şuradan biraz böyle şu bölgeden uzaklaşırsa, özellikle kaç şurası? E, yedi dolar elli sekiz sent. Burayı kırarsa e, bir Şubat iki bin yirmi birde on iki doları görmüş. Belki tekrar oraları e, test etmek isteyebilir.
Peki.